Merhaba arkadaşlar. Antalya Gazipaşa'dan selamlar. Akşam suyu avına gidiyoruz. Ama gece karanlığına kalmayacağız. Gün batımına kadar çapari avı yapacağız. Bugün bu çaparileri kendim hazırladım. Çok az tüy, kaz tüyü ve de iki tane sim ekledim. Onlarla av yapacağım. Onlu takım yaptım. üç kişilik bir av olacak. <clears throat> Şu an Mustafa abi yerleri arıyor. Yerimiz belli de her zaman aynı yerde balık yazmayabiliyor. O yüzden araya araya gidiyoruz. Hem saatimize daha var. Daha saat erken. Bugün bize Mustafa kardeşimiz de eşlik ediyor. Limanla denk geldi. Dedik beraber çıkalım. Normalde kendi fideri var. Onunla gidiyor da. Deniz gibi çalkantılı fiderle pek şey olmaz. Bakalım nasıl bir av olacak. Böyle çalkantılı zamanlarda kolyoz çok güzel yapıyor aslında. Bakalım alabilecek miyiz? Antalya Gazipaşa'dayız. Gazipaşa açıklarında. Limanın hemen arka tarafındayız. Hı? Dur lan, daha yeni başladık. Bekle bir sarsın balık da. Aa, bir tanecik vurdu bak, o da gitti. İşte ace, acele edecektin. Yardım edecektin, hemen alırdık onu.
Yani şu cekete bir çıkar hemen. Cekete çıkarınca korkarlar da yine de çıkar. Abo ortalık yıkılıyor. Kırma ayırma.
Al işte beni kim arar ya? Tut al.
Yakıncını al.
Çok hızlı şey yapma ama, tamam mı?
Ben ayarlarım.
Hadi sendeyiz.
Ulan telefon cebimdeymiş ya. Efendim abi. E, alo. Denizdeyim abi, şeydim, açıktayım. Teknedeyim. Aynen abi, kolyosa bakıyorsun. Aldın mı? Mustafa aldın mı? Tamam. Tamam abi, görüşürüz abi. Sağ ol abi, görüşürüz. Evet.
Ya ben size bu işi ne
Dur bekle bekle bekle. Dur dur. Panik yapma lan, dur.
<laughs> Hadi.
İstavrit. İlk balık istavrit. Dur çekme çaparıyı komple.
Dur şurayı ayır.
Onu aşağı mı saldın?
Ya ortası kaldı ya.
Ortası da daha deminki de ortası da aldın.
Hadi bak.
Sal bakayım bir daha.
Tutarım ben ya. Balık işi benim işim abi. Biz bu işi Karadeniz'de, Lazlarla, Antalya'da kızlarla yap.
Parma. Tuttum bir tane balık.
Ya karıştırma ya.
Bastığın havaya bak. Az sonra ortalık yıkılacak. Sen devam et. Tam dibe indir Mustafa. Dibe tam indir.
Tam tuttu zaten.
Balık yüzeyde Mustafa abi. Sırtı da vurdu be. Daha salmadık bile, gördün değil mi? Şey. Hı hı. Aldım. Daha gitti.
Niye böyle böyle ya?
Yüzeyde vurdu. Ver rolantide git madem. Aldı. Aa.
Tek tek mi bunlar amına koyayım?
Ya saat erken, ondan tek vurur saatte. Tut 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 tut, çok çok boşluk vermeyelim bunu. Ulan geri alma. Hı. Dur.
Sal birine ben bir tutuverem.
Bir tane daha.
At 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 at. Geldi mi?
Ver.
Bir tutuverem be. Bu.
Kat onları poşete kat. Kat az sonra karışık komple. Bu var ha. Şimdi vursana. Sime vuruyor demek ki.
Metinlerin teknesinde.
Topla topla topla.
Devam. Devam et abi. Komple niye sarmıyor ya? Bence sığlarda avlanıyoruz. Ondan sarmıyor komple.
Ben ha. Gene
Şuraya kal bakayım oğlum.
ben tutacaktım.
Sar bakayım. Çabuk tut.
Ayıptır ya. Benim ya tamam.
Aha biri gitti gene.
Kolyoz.
Korkuyor değil mi?
Sırtı da vurdu.
Kolyoz kolyoz sal sal.
Kolyoz.
Sal bakalım bir tutuver ya.
Bir tane aldık, o da. Aldım bile.
Aldın mı?
Aldım. Bak kaç tane.
Alanda mı?
Yüzeyde. Sırtı da.
Vay anasını.
Gitti mi?
Gitmedi.
Nereye geliyor?
Ufacık bir şey.
Heh, şimdi başladı bak Mustafa balık. Heh. Tamam.
Hepsini çekme, hepsini çekme. Çek.
Çekmedim zaten. Bir tanesi sardalya. Kova. Arkadaşlar. Hemen tekrar salalım.
Kocaman istavrit aldık ya.
Attın mı?
Hayır. Bir tane ben onlardan onlardan. Hayır, bir tane var. Oğlum ben şey çıkartıyor bak.
Nereye girmiş bacağım ya?
Öyle mi? Bana söylüyor. Bu kadar. Alın.
Aldı mı?
Buraya bir at aşağı.
Ben sen yaptın gibi abi.
Balık çok isteksiz vuruyor arkadaşlar ya. Ne oldu, dolaştırdınız mı? Bir yere mi taktınız? Abi balık geziyor ya. Vurmuyor. Ne oldu, gitti mi o da? Yo, duruyor. İstavrit galiba renginden. Hah. Gözümüz. Bir tane sardalya da. Tek bir tane, o da. Tut tarafa. Doldu mu?
Ha, sardalya. Ulan Allah. Yapacaksın yapacaksın balık. Bunu da böyle ben balık abi.
İki tane geldi.
Hayır bu işe ben bu olmasa da.
Vallahi bakmam.
Çünkü ayak altı komple balık. Kara kovaya burada daha bura.
Arkadaşlar tam neresine girmiş? Var mı başka? Aldın mı?
Almamayın ya. Balık gibi adamım baba.
Hayır ya.
Ama çok sağlam.
Yavaş yavaş.
Alıver alıver alıver.
Balık zaten şoka girmiş. Dur.
Kocaman balık gibi al.
Kocaman sardalya helal lan. <laughs> Ufacık sardalya.
Türünün, türünün irisinden diyor adam.
Titreşimli telefon gibi. Tırr, tırr, arama geldi. Sağ ol Mustafa.
Nasıl dayı?
Aldım. Mustafa abi dur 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 dur.
Oy! Balığı kırdık balığı. Palamut geliverin.
Oluyor mu?
Aynen salar salmaz. Tut Mustafa tut. Kamışı tut sen.
Tamam.
Adamlar bir şey yok.
Yüzeyde yüzeyde sırtı yaptım. Tamam dur.
Şöyle dursun. Aşağı sal. Aman eline dikkat et Mustafa. Sal hemen Mustafa sen sal. Sal. Ver balıkları. Ben alırım onu. Ya iğneler de eski herhalde, ondan oluyor bir de ya. Var mı başka? Ver şu elimi bir sileyim. Giderken vurdu. Şey yap yap, çok salma. Çok salma Mustafa. Hemen vurur. Aldın mı?
Biraz şey yapıyor.
Ben yardım edeyim. Ben yardım edeyim. Çocukta şey var.
Tek ya.
Mustafa. Hah. Ayıkla abi. Dur. Beraber ayıklayalım.
Abi birader buna bir yardım et.
Ha Mustafa da fulledi arkadaşlar.
Balığı kırmak mı mecbur?
Sen o tarafa. Al abi. Saldım. Sal Mustafa. Ayağının o dibindekini de at tarafa.
Dur bunları tutuver.
Evet. Sardalya bu.
Yüzeyde alıveriyor be.
Alır işte diyorum ya sana. Aldın mı yine?
Aldım ya.
Tamam. Ver. Ver ver.
Var mı dipte?
Bir tane var dur.
Yardım edelim.
Tamam sen koy kamışı, yardım et arkaya. Koy kamışı. O bahsettiğimiz sürüyü bulduk.
Bak hadi ya.
Ha. Dur Mustafa. Dur. Ver. Şuradakini at şu poşetin içine. At onu. Elimiz ayağımız ne oldu hep.
Abi kolay yaptı.
Bağla ağzını. Aldı mı? Aldı mı?
Geldim abi burada.
Almadı.
Çek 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 ya oldu.
Hadi. Evet arkadaşlar. Oh, oh çok çok iyi maşallah. Siz orada çalışın, ben alayım tek başıma dur. Aha vallahi gitti. Hop. Bende kaldı üç.
Az şeyden sonra bağırından sonra bak orada balık daha çok herhalde.
Neydi?
Arkadaşlar.
Yok yok yok.
Hı. Abi o. Ben de aşağı neden inmiyor diyorum. Takılmış. Elimi bile silemedim daha. Öyle bir kolyoz sürüsüne denk geldik. Hemen silelim. Sildik.
Ben onu da koyalım ama
Şu an almış olması lazım. Aldı mı? Alacak.
Tabanda mı?
Almadı ki.
on altı metre.
Mustafa sen yanaşma o tarafa. Bak sen kaçtırdık sürüyü.
O gördü.
Tabana bir görsün bakalım. Gördü.
Evet. Bir tane şey geldi. Sardalya ne titriyor be. Dolaptan mı sen? Sardalya mı? Var mı?
Yok yok. Dur Mustafa sen dur sen dur. Sakin.
Alırım, dibini alırım.
Hı, tamam. Bekle.
Yukarıda mı?
Güzel
Şeyde aldı ya, sırtı da aldı bu. Gelişini aldı. Sal. Evet arkadaşlar. Sardalya avımız.
Ya biz bunu aldık vurmayı.
Evet arkadaşlar, avımızın sonuna geldik. Güzel, keyifli bir gün oldu. Tam böyle istediğimiz gibi bir av olmasa da ikişer üçer kilo balığımızı yakaladık. Belki daha fazladır. Göz kararı söylüyorum ama ama keyfimizi aldık yani balıktan yana. Mustafa abi kamışını geri çek. Pervaneye dolaşacak şimdi senin işi çapari.
Arkadaş.
Neyse arkadaşlar, avımızın sonuna geldik. Videomuzun sonuna geldik. Eğer videolarımızı beğeniyorsanız abone olmayı, yorum yapmayı ve de like atmayı unutmazsanız çok sevinirim. Herkese bol, bereketli, keyifli avlar diliyorum.